Çeşitli yapılan araştırmalara göre özellikle öğretmenlerin veya tüketicilerin diyelim bankalara gerek kredi kartlarıyla borçlu olduğu, değişik yollara, değişik taksitlendirmelere borçlu olduğu görülüyor. Bu çerçevede inşaat sektörünü değerlendirir misiniz?
İnşaat sektöründeki durgunluk bu sene içerisinde uzunca bir süreç olarak devam etti. İlkbaharda bir miktar hareketlilik başlarken tekrar yerini durgunluğa bıraktı. Burada birkaç etken var. Öncelikle bankaların kullandırmış olduğu kredilerin faiz oranlarının yükselmiş olması, dövizde de artışlar olup geri aşırı düşüşlerin olması, inşaat sektöründe yatırım aracı olma niteliği gösterirken ekonomideki bazı tıkanıklıklar da maalesef inşaat sektörünün satış noktasında durgun olmasına sebep oldu. İnşaat sektörü kentimizde Türkiye'nin birçok ilinden çok daha uzun süreç içerisinde iklim şartlarının uygun olmasından dolayı devam eder. Aralık ayının 15'inden itibaren birkaç aylık aşırı soğuklardan dolayı yapımında durma noktasına yaklaşan inşaat sektörü Gaziantep'te Türkiye ortalamasının üstünde seyreder her zaman için. Yalnız bu birkaç yıldır inşaat sektöründe inişli çıkışlı bir gidiş görünmektedir. Bilhassa bu yıl satışlar oldukça durgun. Üretilmiş olan konut ve iş yerleri birçok müteahhitin elinde satılmak üzere beklemektedir. Gaziantep'in teşvik kapsamı dışında tutulması, çevresindeki tüm illerin teşvik içerisinde olması da sanayideki hareketliliğini, ekonomik hareketliliği, istihdamın artışıyla ekonomideki ilerlemeleri durdurmuştur. Bunun da özellikle aşılarak bilhassa organize sanayi ve küçük sanayinin sorunları dikkate alınarak çözüm bulunması gerekir. Çeşitli meslek kollarına da teşvikten bahsedilmekteydi. En azından bunların açılarak Gaziantep'in sanayisinin küçük ve büyük ölçekli sanayisinin sorunları giderilip bunların ekonomiye katkıları tekrar sağlanmalıdır. Bu da öncelikli olarak inşaat sektörüne muhakkak etkileyecek. Onun yan kolları olan 150-200 iş kolunu da bir anda hareketlendirecektir.
Sayın Başkan, geçtiğimiz aylarda dünyada bir kriz yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da mortgage sistemi olduğu gibi çöktü. Ekonomiler olduğu gibi mortgage sistemde sorun yarattı ekonomilerinde büyük ölçüde. Bu Türkiye'de Devlet Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'in vermiş olduğu ifadeyle %3,5-4 arasında mortgage'ın pek etkisinin görülmediği, pek de etkili olmadığı Türkiye'de ama buna rağmen Türkiye'de bir kriz yaşanmadığını söyledi. Çünkü 70 milyar dolarlık döviz rezervimizin olduğunu söyledi. Buna rağmen Gaziantep'te mortgage sistemine yansıması derecesi nasıl?
Mortgage sisteminin başlamasından önce Türkiye'de bilhassa bankalar uygun faiz koşullarıyla, uzun vadelerle konut ve iş yeri kredilerini öncelikle verdiler. Bu konuda mortgage daha yasalaşmadan bankaların kendi kredilendirme sistemleriyle halka kullandırdıkları konut ve iş yeri kredileri oldu. Mortgage Türkiye'de tam manasıyla başlayamadı. Büyük şehirlerde İstanbul, Ankara, İzmir gibi metropol büyük şehirlerdeki büyük projelerde bunlardan uygulamaların başlangıçları oldu. Türkiye için o Amerika'da olan mortgage'da yaşanan sorunlar yaşanmadı. Sebebi de daha öncesinde bankaların kredi kullandırmasıydı bu sistemin haricinde. Yalnız bu kredi kullanımlarında da bazı kredi kullanan vatandaşlarımızın dara düştüğünü gördük. Bunlar gelirleriyle orantılı kredilere girmemelerinden kaynaklandı. Öncelikle şunu tavsiye ediyoruz. Gelirin üçte birinden daha fazla bir aylık borca giren bir kişi risk almış demektir. Bu biraz önce de bahsetmiş olduğunuz bazı meslek dallarındaki kişilerin %70-80'ine kadar kredi kartı borçlarının, sair borçlarının olmasıyla da açıklanabilir. Türkiye'de gelir seviyesinin öncelikle topyekün arttırılıp harcamalarda bilhassa kredili yapılacak harcamalarda da insanların, kurumların, firmaların gelir seviyelerini giderleriyle orantılandırmaları gereklidir. Aksi takdirde ellerindeki yılların birikimi de icra vasıtasıyla bankaların satışıyla o elde etmek istedikleri konutlar ve birikintiler de eriyip gidecektir. Maalesef bunun bazı kötü örnekleri de yaşanmıştır.
Yani bu işte gerek sektörün şu anda bir kırılgan noktası, aynı zamanda da tüketicilerin borçlu olması nedeniyle ileri bir tarihte bankaların ikinci el daire satışları, gayrimenkul satışları olabilir mi?
Bu çok büyük miktarlarda olmaz. Çünkü epeyce bir süredir kredili satışlar oldukça az seviyede. Bilhassa bitmiş konutlar üzerinden yapılan satışlarda en son zamanlarda kullanılan kredilerin olduğunu biliyoruz. Kentimizde bu çok fazla olmamakta bir miktar yaşanabilir. Ama ürkütücü seviyelerde değildir. Bu mağdur olan vatandaşlarımız maalesef istenmese de olacaktır. Bunların önlemlerini özellikle kendilerinin alması gerekir. Burada tavsiyelerimiz şu konuda olur. İhtiyaçlarını görecek büyüklükte bir ev veya iş yeri edinmeleri, daha büyüğüne, daha büyük borçlara girmemeleri, gelirlerinin, aylık gelirlerinin üçte birinin aşan kredi borçlarına kesinlikle girmemeleri gereklidir. Şimdi caddelerde yürüdüğümüzde kaldırımlarda verilen kredi kartlarını görmekteyiz. Çok basit işlemlerle. Bunları vatandaşlarımız alırken ödemelerinin nasıl olacağını, sonra kendilerine nasıl yükümlülükler getireceğini düşünmeleri gerekir. Bu aynı şekilde konut ve iş yerleri için de gereklidir. Ödeyebileceği borcun altına girmesi o mülkü alması demektir. Aksi takdirde sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi bir kırılma noktası meydana gelir ve ev veya iş yeri edineceğim diyecek kişiler maalesef hem bu hayallerinden vazgeçmiş olurlar hem de